Ece ben.
Merhaba.
Haberleşiriz o zaman.
Tamam canım, görüşürüz.
Bak o kız net benden hoşlandı, ben sana söyleyeyim. Şöyle şöyle bir şeyler yaptı.
Öyle mi? Tamam o zaman ben şimdi Ece'yi alıp geliyorum. Senden ne kadar hoşlanmış göreceğiz.
Al gel. Şok olacaksın geldiği zaman nasıl hoşlandığını sen de anlayacaksın. Tekrar merhaba Ece Hanım.
Merhaba, merhaba tekrardan.
Evet Osman'cığım, Ece geldi.
Ece Hanım, ne işle ilgileniyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız? Kendinizden bahseder misiniz acaba?
Okuyorum. Şu an önceliğim okul. Onunla uğraşıyorum.
Neyi gördün mü pardon?
Oğlum hoşlanmış işte, okuyorum falan diyor, görmüyor musun?
He pardon.
Ece Hanım, özel değilse burcunuz nedir?
Boğa burcuyum ben.
Boğa. Gördün mü? Gördün mü?
Neyi gördün mü affedersin?
Boğayım diyor oğlum işte, daha ne desin ya? Nasıl anlatsın daha benden hoşlandığını?
Osman dediğine göre sen Osman'dan çok hoşlanmışsın. Hatta elini tutarken şöyle şöyle bir şeyler yapmışsın.
Evet yaptım gerçekten. Şöyle şöyle bir şeyler yaptım.
Gördün mü? Ya aslında ben de size böyle böyle yapmayı düşünüyordum da siz o ara benden önce böyle böyle yaptınız.
Kusura bakma Selin ama ben senden çok hoşlanıyorum.
Fark ettim biliyor musun? O yüzden mi böyle böyle yaptın?
Evet, o yüzden böyle böyle yaptım.
Bana bundan sonra hep böyle böyle yap, olur mu? Ben de senden çok hoşlandım.